Hazır mıyız? Geldiniz mi? Sıkıntı olmaz. Hasan Başkanı da bir özellikle Diyarbakır tarihi ve kültürel zenginlikleriyle Türkiye'nin en önemli kentlerinin başında geliyor. Bulunduğu pozisyon itibariyle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da güçlü potansiyeli olan, gerçekten nüfus yoğunluğuyla, yüz ölçümüyle bölge için önemli bir ilimiz. Bunun haricinde bu nedenle odalarımızın kardeş oda protokolüyle de Diyarbakır'daki Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası üyelerimizle Malatya Ticaret ve Sanayi Odası üyelerimizin bir araya gelip ortak iş yapabilme kültürünü oluşturmak. Aynı zamanda sınır bölgelerinde Diyarbakır Odası'nın etkinliğini biliyoruz. Oralardaki özellikle Kuzey Irak bölgesindeki potansiyelden, Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası'nın oluşturmuş olduğu potansiyelden de Malatya Ticaret Sanayi Odası olarak biz de o vizyondan istifade etmek istiyoruz. Onun haricinde özellikle Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Mehmet Kaya vizyonuyla o bölgede gerçekten odalar arasında ciddi proje üreten, katma değer yaratan, bulunduğu ili potansiyelini arttırabilmek için farklı hem sosyal hem de ticari projelerle ön plana çıkan bir oda başkanımız ve bu protokolle birlikte iş gücümüzü, potansiyelimizi daha arttırmak için bir aradayız. Bölgenin gelişiminin özellikle illerin gelişiminden geçtiğini biliyoruz. İllerimizin potansiyelini arttırmak için bir arada olmamız gerektiğini de çok iyi biliyoruz. İllerin gelişiminde özellikle birliktelik ruhunu oluşturabilirsek Malatya olarak, Diyarbakır olarak bu bölgede güçlü olabildiğimiz süreç içerisinde ekonominin gelişmesi, istihdamın gelişmesi, sanayinin gelişmesi bölgemizde işsizliğin önünü kapattığı gibi birçok problemin de önünü keseceğine inanıyoruz.
Tabii Malatya Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Oğuzhan kardeşimiz bizim Doğu ve Güneydoğu illerinin Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ndeki temsiliyetini yapıyor. Yani bizi orada temsil eden bir odamız. O anlamda yaklaşık 4. yıla giriyoruz başkanımızın yönetimiyle birlikte ve 4 yıldır sadece Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası değil, bölgedeki tüm Doğu ve Güneydoğu'daki tüm ticaret ve sanayi odalarının Ankara'daki temsilciliğini en iyi şekilde yapan başkanımızdır. Bugün burada yapacağımız Kardeşlik ve işbirliği protokolünün kurucusu da, öneren de, hayata geçirmeye çalışan da çok değerli başkanımızdır.
Estağfurullah.
Başkanımızın bu konuda TOBB'da yaptığı çalışmalar ve girişimlerle birlikte hatırlarsınız belki geçmiş zamanda Elazığ'la herhalde bir başlangıç ile buna bir start verildi. Bu startla birlikte bizler de komşu illerimizle ortak kardeşlik protokolleri yaparak iki il arasında sinerjiyi ve iki ili de kalkındıracak çalışmaları nasıl yapabilirizin çalışmalarına başladık. Tabii ki bu protokol öncesi de Malatya Ticaret ve Sanayi Odamızda bazı çalışmaların altyapılarını oluşturduk. Başkanım herhalde burada sizlere bunları çok söylediği için tekrar etmekten kaçındı ama ben belirtmekte gerçekten önem görüyorum. Çünkü Malatya'nın da gastronomisi bu anlamda Türkiye'nin sayılı gastronomi mutfaklarından bir tanesi. İstanbul'da olsun, ilimizdeki ilk fuar, ikinci fuarımızdaki temsiliyeti anlamında olsun, ortak bir coğrafi işaret alma ve gastronomi geliştirme çalışmalarını Sayın Başkanımızla başlattık ve hızla gidiyoruz ve Türkiye'de en iyi çalışan iki oda konumundayız. Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası ile Malatya Ticaret ve Sanayi Odası. Bir diğer önemli çalışmamız, biz önemsiyoruz. Bölgede biliyorsunuz işte bir vize almak için Ankara'lara veya işte belli İstanbul'a gitmek zorunda kalıyorduk. Bugün Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası ile Malatya Ticaret ve Sanayi Odası 29 ülkeye vize alınacak bir çalışmayı başlattılar. Evet, pandemiden dolayı biraz geciktik. Daha doğrusu tamamen işler online yürüdüğü için merkezleri kuramadık ama hem Malatya'da hem Diyarbakır'da böyle merkezlerin kurulup artık insanlarımızın Ankara, İstanbul'a gitmeden Malatya'dan, Diyarbakır'dan vize alabilecekleri bir konumu en kısa sürede inşallah sağlayacağız. Bunu gösterdi ki bize işte bugün Çin'in bir kendi aralarında ihtiyaçlarını giderecek şekilde işbirliği anlaşmaları yapmalarını, çalışmalarını çok hem turizm geliri anlamında, hem gastronomi anlamında, hem sanayi üret bu başlangıcın gerek fikir babası anlamında olsun, gerekse de başlatıp Diyarbakır'dakine yarayacak, bölgeye yarayacak. Biraz artık yüzümüzü birbirimize dönmemiz gerekiyor. Ki Malatya ile hiç öyle bir sorun yaşamıyoruz ama küçük başkanım.
Tekrar bir fotoğraf alınırsa başkanım.
Meclis başkanlarımız da.
Evet.